Oh.
Ee yenge ya. Sizin çocuk ne zaman geliyor vallahi? Hadi bir yeğen sevelim artık.
He.
Ay bilmiyorum geliyor mu gelmiyor mu bu. Yeri rahat herhalde, çıkası yok bunun da.
Yakında Erkut bekliyoruz işte.
Ama iyisiniz değil mi? Bir şey yok inşallah.
Ha iyiyiz iyiyiz. Boşanıyoruz.
Ay Samet iyi akıl ettin. Patlatsa patlatsa bunlar patlatır vallahi. Ay Samet sen de şimdi böyle ailevi bir meseleyi böyle insanların içinde bak konu ta nerelere gider şimdi böyle. İşte biz de kısmetse bu arada boşanmayı düşünüyoruz.
Yenge ya vallahi.
Ay Allah sizin iyiliğinizi versin.
Niye gülüyorsunuz ya? Ciddi bir şey söylüyorum ben burada.
Çok komikler değil mi?
He, hayır bir de diyor ki düşünüyoruz falan diyor ya. Ya Samet abi var ya, siz benim yani favori çiftimsiniz ha. Siz çok örnek alıyorum ben. Bak düşünsene kaç senedir evliler yani. Hani aşk var devam ediyor yani. Hem espriler falan şakalar da devam. Vallahi on numarasınız ha.
Sağ ol sağ ol.
Yeter. Yeter vallahi benim burama geldi ya. Kimse ciddiye almıyor bizi.
Ee, Hülya'cığım kötü bir şey söylemedi ki.
Bak hala burama kadar geldi falan yapıyor.
Aa.
Ne oldu şimdi buna ya?
Baba ben bir bakayım ona.
Muhsin amca ben kötü bir şey mi söyledim ya?
Ya yok ya yengem hamilelikten böyle şimdi bir gülecek bir ağlayacak falan hormonlar karıştı yani.
Ana baklava.
Heh, Demet. Ayşe hala lavaboda mı?
Sanırım evet Kerem Bey.
Ha. Üf. Ee, herkese afiyet olsun. Biz tatlımızı odamızda yiyeceğiz.
Sebep? Niye ki?
Rıza, ne konuşmuştuk?
Ay gerçekten niye ben, yani ben, ben de çok merak ettim şimdi.
Ayşe'ye ben sürpriz yapacağım diyeyim. Evet. Neyse hadi herkese afiyet olsun. Ben de yiyemeyeceğim kadar almışım.
Nasıl çıkacağım ben bu işin içinden? Ne yapacağım ben?
Ayşe.
Kerem.
İyi misin? Kusma falan yok değil mi?
İyiyim. İyiyim, iyiyim. Yok bir şey. Kusma falan yok. Sen git, geleceğim ben de birazdan.
Ben yalnız anneyim. Kimseye ihtiyacım yok. Tribi atma şimdi bana.
Kerem iyiyim diyorum. Sen git hadi, çıkacağım şimdi. Geleceğim ben de.
Tamam gidiyorum.
Hani gidiyordun?
Seni merak ettim.
Oh.
Ne oldu, yüzünü mü yıkadın sen? Bulantın falan yok değil mi?
Kerem bulantım yok. Bunaldım sadece. Birazcık bunaldım.
Hmm. Bu saçlar. Bunlar da bunaltır insanı.
Kerem istemiyorum.
Dur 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 dur. Dur dur. İyice oksijen gelsin bak buralardan buralardan.
Ya istemiyorum bırak.
Hmm. İyi geldi ama değil mi? Dur dur nereye gidiyorsun? Dur.
Nereye Kerem? Yukarı çıkıyorum.
Odaya.
Odaya mı? Yok artık.
<laughs> Hemen aklına başka şeyler getirme. Sürpriz yapacağım.
Sürpriz mi? Kerem herkes yukarıda. Ne sürprizi şimdi?
Ayşe çok duygusuzsun. Hadi gel. Hadi gel.
Ay inşallah evliliğe gelmez konu.
Sürprizim buydu. Nasıl?
Kerem çok güzel.
Güzel değil mi? Benim beşiğimmiş. Sağ olsun annem saklamış. Ben de ufak tefek birkaç onarım yaptım. Yeni gibi oldu. Ama sen şimdi diyeceksin ki yine bebek için bir şeyler yapmış.
Bu dünya senin.
Hı hı.
Kerem çok güzel düşünmüşsün.
Beğendin mi?
Yani beğenilmeyecek gibi değil ki. Bundan daha güzelini düşünemezdim herhalde.
Açıkçası ben de bu tarz şeyleri böyle önemseyen insanlarla dalga geçerdim ama... Ama ne bileyim bebeğimizin ilk yatağı olacak ya, ben de özenmek istedim. Sen ağlıyor musun yoksa?
Yok ağlamıyorum, ağlıyor mu? Duygulandım azıcık.
Neyse tamam. Beşik faslını geride bırakalım, diğer konuya geçelim. Gel.
Ne oldu?
Gel gel. Gel. Gel bakalım, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Hı. Şu babam ve Rıza abinin söylediği konu.
Kerem, hiçbir şey için kendini mecbur hissetmek zorunda değilsin.
Biliyorum. Beni zorlamadığını biliyorum. Ama ben ne istediğimi de biliyorum. Bebeğimizi yalnız bırakmak istemiyorum. Burada büyüsün, yanımda büyüsün istiyorum.
Of, benim buradan çıkmam lazım. Ya işte Kerem. Bebeğim benim yanımda olsun, benimle beraber büyüsün. Ben, ben neyim, ben köle miyim?
Ben öyle bir şey mi dedim?
Öyle dedin, öyle demesen bile o lafın etrafında dolandın durdun. Hayır canım, benim bebeğim, benim bedenim, benim kararım, her şey benim. Birazcık saygı duy.
E benim de bebeğim, yarısı benim. Benim kararıma niye saygı duymuyorsun?
Yok Kerem yok, biz anlaşamıyoruz. Al işte yine kavga ettik.
Hayda, hayda.
İyi kızım anlatmayacak mısın? Ne dedi Kerem?
Çok güzel şeyler söyledi.
Ne dedi? İyi ki hamile değil misin falan mı dedi?
Ben hamile olmadım söylemedim ki kız, niye bozuyorsun ya?
Ya Ayşe ya.
Ne? Söyleyemedim işte kızım, bilmiyorsun ama bilmiyorsun.
Söyle, söyle de bilelim. Bu sefer ne oldu da hamile olmadığını söyleyemedin? Ne oldu?
Beşik almış.
Beşik mi?
He. Beşik almamış. İşte kendi bebekliğindeki beşiği bulmuş, çıkartmış, onu onarmış. <laughs>
Ya kızım bu çok tatlı ya. Ya sen ne güzel bir adam bulmuşsun ya.
Ha, değil mi? Ben de tatlıyım ama. Of tamam. Gonca.
Hı.
Ben de o kadar mutlu oldum ki ama belli edemedim. İşte hırs çıkardım durumu tersine çevirmek için.
Evet yani adam çok tatlı ama yani.
Ama?
Ama senin hamilelik yalanıyla onu uzun bir süre kandırdığını öğrendiği zaman kötü yüzünü, ters tarafını gösterebilir.
Gonca böyle şeyler söyleyip korkutmasana.
Korkutmuyorum canım sana. Ben olacak olanı söylüyorum. Kendini iyice içinden çıkılmaz bir durumun içine sokuyorsun.
Ne yapayım? Şimdi gecenin bu saatinde arayayım mı? Hayır bir de telefonda söylenecek bir olay değil. Yani karşıma alıp konuşmam, kendimi anlatmam lazım.
Hı.
Yoksa şey yaparım, söylerim. Yani söylerdim, söylemeliydim ama yarın söyleyeceğim. Yani inşallah söyleyeceğim.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar?